Samet, bu mesleği neden seçtin? Evet, bu mesleğin en zor şartları nelerdir? Yani bırakmak istedin mi hiç mesleği?
Bazen
Senin mevkinde birisi şu an kaç bin dolar maaş alıyor? Tankerde olsan ne kadar alırdın? Bu mesleği sevmeyen yapabilir mi? Güverte zabiti ve makine zabiti hangisi daha avantajlı? Gemide ne iş yapar bunlar?
bir an işte ölüm korkusundan korktum.
Samet merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Samet kimdir? Bir kendini bize tanıtır mısın?
Ben buradan iki bin yirmi yılında mezun olmuş gemi makine bölümünden öğrencisiyim. Ee, daha okuldan mezun olduktan sonra açık deniz stajımı yaptım bir altı buçuk ay kadar. Daha sonra stajımı yaptıktan sonra Y D S sınavı ve GASM sınavlarını başarıyla geçerek makine zabitliği ehliyetimi almaya hak kazandım. Staj yaptığım firmada ilk birinci kontratımı üçüncü olarak tamamladım. İzne geldikten sonra başka şirketlerde çalışma fırsatı buldum.
Samet, bu mesleği neden seçtin?
Bu mesleği sevdiğim için, denizi sevdiğim için, bazı şartlarını da göz önünde bulundurduğum için, hayat şartlarını o yüzden seçtim yani. Özgür olduğum için, tüm ülkelere gezebildiğim için ve daha iyi şartlarda çalıştığım için seçtim bu mesleği. Daha, daha güzel, kendimi daha özgür hissediyorum yani.
Peki Samet, bu mesleğin en zor şartları nelerdir?
Aileden uzak kalma birinci önceliğimiz. Diğer önceliği, diğer önceliğimiz de şey, bazen rahatsızlanıyoruz, bazen ne bileyim ev özlemi çok çekiyoruz. Bunlar gibisinden yani.
Çalışırken çok zor durumda kaldığın bir an oldu mu?
Bazen makinenin teknik zaman o arızalarında olduğu zaman oluyor. Overhaul'ler oluyor, piston overhaul'leri, işte egzoz valfi overhaul'leri. Onlar yorucu olduğu zaman olduğunda zor şartlarda çalışmış oluyorum.
Çalışırken hiç bu mes- mesleğe neden geldim? Yani bırakmak istedin mi hiç mesleği?
Bazen olduğu zaman oldu ama genelde pişmanlık yaşamadım ama bazı şartlarda yaşadığım oldu. Keşke karada bir memurluk okusaydım gibisinden oldu yani.
Senin mevkinde birisi şu an kaç bin dolar maaş alıyor?
iki bin üç yüz dolardan ilk zabitliğimi tamamladıktan sonra üç bin dolar maaşla ikinci kontratımı tamamladım. Bir sonraki anlaştığım firmamda da tanker olduğu için üç bin beş yüz dolar maaş skalasıyla işe çağrıldım. Yaklaşık üç bin dolardan başlıyor. Bu firma firma değişiyor. Gemi türü, konteyner, tanker bunlar değişiyor.
Kuru yük gemisinde olsan ne kadar alırdın? Veya tankerde olsan ne kadar alırdın?
Kuru yük gemisinde iki bin beş yüz üç bin dolar arası, tankerde üç bin beş yüz dört bin dolar arası arasındaki maaş skalası değişiyor. Tanker tehlikeli gemiler olduğu için maaşları biraz daha artış gösteriyor.
Bu mesleği sevmeyen yapabilir mi?
Yok, daha öncelikle sevmek lazım, biraz da özverili çalışmak lazım. Kendini vererek ve isteyerek, istemek lazım.
Gemi ilerlerken çok tehlikeli bir an oldu mu?
Oldu, hava yüksek derecede dalgalı havalarda çalıştığımız oldu. Geminin sallanması, yani on derece, on beş derece yatmış olduğu zamanlarımız oldu.
Ve o an neler düşündün Samet?
Bir an işte ölüm korkusundan korktum. Yani gemi, acaba dedim başıma bir iş mi gelecek? Korktum ama daha sonrasında geçti çok şükür.
Senin şu anki rütben neydi?
Yakın yol makine zabiti üç bin K V.
Yükseltebiliyor musun?
Evet, otuz altı ay deniz hizmeti verdikten sonra uzak yol vardiya mühendisi olabiliyoruz. Sınavları vererek, Y D S sınavından elli puan alarak hizmeti tamamladıktan sonra olabiliyoruz. Uzak yol vardiya mühendisi oluyoruz.
Peki sınav kolay mıydı? Yani herkes kırk beş alabilir mi? Çalışan alabilir mi sınavdan?
Çalışırsanız, biraz emek verirseniz tabii alınır. kırk beş puan çok yüksek bir puan değil ama biraz da çalışıp emek vermemiz lazım. Kendinizden bir şeyler katmanız lazım.
Samet, bugüne kadar hangi ülkeleri gezdin?
Genelde Kuzey Avrupa, Arap ülkeleri, yani parasını verip gidemeyeceğim ülkeleri bedava gezdim yani. Ha, belki de hayatım boyunca hiç göremeyeceğim ülkeleri gezdim. Birincisi İngiltere, Belçika, İtalya, Danimarka, Hollanda, İspanya, Barcelona, A-, Mısır, Cezayir gibi, Fas gibi öyle ülkelere gittim. Libya, o taraflara çok gittim yani Kuzey Avrupa tarafına ama genelde çalıştığım gemiyle çok çalıştım. Benim ge-, on-, önceki kuru yük gemim çok çalışıyordu o hat üzerinde. O yüzden çok Avrupa bölge ülkelerine gezdim.
Samet, sence güverte zabiti ve makine zabiti hangisi daha avantajlı? Gemide ne iş yapar bunlar?
Makine zabiti daha avantajlı oluyor. Limanlarda daha rahat pozisyonlarda çalışıyoruz. Dışarı çıkma şartlarımız daha kolay oluyor. Ama güverte zabitliğinde yükleme, tahliye, evrak işleri yoğun olduğu için onların pek bir dışarı gitme pozisyonu olmuyor. Ama karada çalışma olanağı olarak da makine. Çünkü araba servisleri olsun, işte limanlarda romorkörlerde olsun daha çok iş bulabiliyor güverte zabitlerine nazaran. Daha iyi şartlarda çalışabiliyorlar.
Staj yaparken herhangi bir ücret aldın mı?
Evet aldım. dört yüz dolar maaş aldım ve kendimi sevdirdim. İşi de öğrendiğim için daha sonra da zabitlik yapabilme şansını ilk firmamda elde ettim. Daha sonrasında ise referanslarım doğrultusunda farklı firmalara geçiş yaptım.
Samet, makine zabiti olarak gemide neler yaptın?
Makine zabiti olarak piston overhaulleri, işte egzoz valve overhaulleri, bakım onarım, teknik işlerde yer alıyorum. Makine zabiti olduğu için separatörün devreye alınması gibi, işte ne bileyim tankların drain edilip doldurulması gibi yakıt tanklarının. Böyle bu tür işlerde görev alıyoruz. Makine zabitinin görevi gemi makine işletme. Yani gemi makinesindeki bütün aranjman eşyaları, teknik ekipmanları işletiyoruz.
Gemide otomasyon sistemi var mı?
Var. Full otomasyon ve yarı otomasyon olmak üzere iki çeşit sistem var. Ben iki türlü gemide de görev yaptım. Yarı otomasyonda da full otomasyonda da. Yarı otomasyonda genelde vardiya sistemi oluyor bazı firmalar tarafından. Full otomasyonda mesai sekiz beş oluyor. Geceleri sadece alarm sistemi kameranda olduğu için alarma kalkıyorsun. Daha farklı bir şartları yok.
Denizci olmak isteyen gençlere buradan mesajın var mı?
Bu mesleği sevebilecekseniz, zorluklarını göz ardı etmeden çalışabilecekseniz bu meslek yapılacak bir meslek. Denizcilik fakültesi, denizcilik okulu alan branşlarında okuyarak, kendinizi geliştirerek bu meslekte yer alabilirsiniz.
Peki Samet, herkesin merak ettiği gemide para biriktirebiliyor musun?
Evet, ama bu kişiye bağlı olarak, yani parayı tutabilme özelliği ve daha iyi yatırım yapabilme özelliğine göre değişiyor. Ama genelde aldığımız maaşlar hep cebimize kaldığı için birikim yapabiliyoruz. Yeme içmemiz hep şirket tarafından karşılandığı için hiçbir masrafımız olmuyor gemide.
Samet, gemide nerede kalıyorsun? Yerin nasıl kaldığın yer?
Kameramın herkesin şahsi özel kamerası var. Kameramızda lavabomuz, işte banyomuz, her şeyimiz var. Daha rahat, otel konforunda yakalıyoruz, odamız var. Çamaşır makineleri var. Çamaşırlarımızı yıkayabileceğimiz, ütü yapabileceğimiz, kurutma makinelerimiz var. Yani otel şartlarındaki konforlu hayatımızı sürdürebiliyoruz gemide.
Peki baş mühendisle süvari arasında e, fark nedir?
Süvari tüm geminin yönetimini ele alır. Baş mühendisi makine dairesinin yönetimini ele alır. Ve arasında da pek bir maaş farkı olmaz. Fazla bir maaş farkı olmaz. Birisi direkt şirkete bağlıdır, diğeri ise enspektörler vasıtasıyla yönetilir.
E, teşekkür ederiz bu bilgilendirmeye katıldın. Merak eden bir sürü arkadaşımız umarım bundan faydalanır. Kendine iyi bak. Meslek hayatında sana başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Ben de buraya katılmaktan onur duydum.